Aa, şşt, şşt, şşt. Aa, ne yapıyorsun Mayıs? Dövüyor bak kızı. Gelme benim diyor masama diyor. Bak orada da. Tıs yapıyor siyaha bak. Ay, bazıları çok sinir. Hop oradan oraya kaçtı. Hop kaçtı senden işte. Gördün mü? Mayıs. Korkutma Mina'yı kızım. Bak kaçıyor işte. Kaçıyor senden. Nereye gidiyor? Ha, süt içmeye gitti. Bak içsin sütünü, elleme. Aa, kavga ediyor. Bak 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 sen. Bak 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 sen. Kık yapıyor o da. Çok fena. Ay ay düştü. <laughs> Kız. Sataşma kız. Bak illa sataşıyor. Sataşıyor ve de dövecek ha. Bak dayak yiyeceksin. Fenaymış o siyah ha. Nasıl tıslıyor. Pati pati atıyor. Çok fena. Bak sen. Bak bak bak. Bak gene gitti yerine. İkisi birbirine hıslıyor, tıslıyor. Ha. Ne oluyor? Bak bak o kaçıyor illaki. Mayıs sen peşinden kovalıyorsun. Sen duramıyorsun yerinde. Bak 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 illa bir irtibat kurmak istiyor herhalde. Oynamak mı istiyor beraber? O tıslıyor tıslıyor. Alışık değil, yabani biraz daha. Yabani kızım o. Alışacak daha yeni. Sokaktan yeni dün geldi daha. Sen de bir hafta önce geldin. Hemen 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 hemen. Şuna bak. Hemen yanıma gelsin değil mi? Yerde ne bulursa oyunlar yapsın. O da orada oturuyor. Gel kızım. Neredesin? Ha önde bak bak hopluya zıplaya. Hopluya zıplaya çok yaramaz ya. Şuna bak. Bak bak şimdi de ayağıma. Allah'ım yarabbim. Hiç durmuyor yerinde. Şuna bak zıpır zıpır. Fıkır fıkır kaynıyor iç. Şuna bak şuna bak. Şuna bak. <laughs> Heh, eyvah karşılaştılar gene. İki inatçı keçi bir köprüde karşılaştılar gibi. Eyvah. Şuna bak. Nasıl korkutuyor. Anam çok fena tıslıyor. Homurdanıyor. Bak bak bak. Siyah fenaymış ha. Aa, aa, cinsi fena. Aa, aa, aslan gibi vallahi. Ne oluyor kız? Bu da hiç umurunda değil, takmıyor. <laughs> Sen kimsin diyor. Bak. Al işte. Yerine geçti, oturdu. Sen de aşağıda dolan artık.
O daha yorgun, sakin. Oturup uyumak istiyor yazık. Alışana kadar biraz ortama. Nereye kaçtın sen? Sen nereye kaçtın? Devamlı bir yerlerdesin. <laughs> Şuna bak. Tepeme çıkıyor, şuna bak devamlı.
Öbürkü nerede?
Bu nasıl böyle ya?
Yalnız bu bayağı bir kokuyor ha.